Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft'tayız ve çok güzel bir mod var elimde. Bu modu size göstereceğim, tanıtacağım. Fakat arkadaşlar bu modu size e, uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Yani hani biz survival oynadığımızda, yani Minecraft'a girip bir survival açtığımızda bu mod ne işimize yarayacak? Bize ne gibi avantajlar sağlar? Bunu hep beraber göreceğiz. Şimdi benim burada bir evim var. Kendime küçük derme çatma bir ev yaptım. Hatta derme çatmanın biraz bir tık üstünde oldu. Çünkü hani sahil kenarında hafif de böyle bir çıkıntı balkonu var. Yani bahçe balkon tarzı bir şey. Ve burada asıl modumuzun olayı var. Bu chest, bu chest ve bu chest. Bunlar Minecraft'ımızın normal chestlerine hiç benzemiyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten de bunlar modumuzun eklemiş olduğu süper özellikli chestler. Evet, peki ne özellikleri var? Bunları hep beraber birazdan göreceğiz. Fakat benim bunların size özelliklerini göstermem için e, ilk önce biraz elimdekileri e, şey yapmam lazım. Nasıl söyleyeyim? Kullanmam lazım. Yani şu kılıcı kullanmam lazım. Şu kazmayı kullanmam lazım. Ondan sonra şu baltayı kullanmam lazım. Küreği, müreği, her şeyi kullanmam lazım. Şöyle şunu bire koyayım. Tikim var. Evet. Bu kılıç hiçbir zaman ikide olmaz bende. birde olmak zorunda. E, balt şey de ikide kazma. Neyse, şimdi bunları da kullanmamız gerekiyor. Zaten biraz kullanmışız. Ee, Burada görmüş olduğunuz her şeyi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları tek tek kullanacağız. O zaman evimizden çıkıyoruz ve şimdi kendimize böyle maden tarzı bir şey bulmamız lazım. İlk önce bir kılıcımızı kullanmak istiyorum biraz. Yani kılıcımızı zaten biraz kullanmışız. Ee, videodan önce biraz iskelet saldırısına maruz kaldım arkadaşlar. O yüzden <laughs> bazı aksaklıklar oldu. Kılıcımı ve e, setimi kullanmak zorunda kaldım zaten. E, şu mesela tavuğu öldürelim. Evet, böyle de bir kullanabiliriz. Ondan sonra şuradaki koyun kardeşimizi bir güzel e, şöyle öldürebiliriz arkadaşlar. Evet, kılıcımızın kullanımı yavaş yavaş görmüş olduğunuz gibi aşağılara doğru iniyor. E, bulduğumuz her şeyi böyle keseceğiz. Mesela burada taş bulduk arkadaşlar. Bu taşları şu kazmamızla hemen kazıyoruz. Evet, kazmamızın e, kullanım gücünü böyle azaltmış oluyoruz. Bunları arkadaşlar azaltıyorum. Çünkü Çünküsünü göreceksiniz. Zaten biraz anladınız. Başlıktan, küçük resimden falan bir tık anlamışsınızdır. Yani bunu ne kadar azaltırsak azaltalım arkadaşlar. En sonunda eve döndüğümüzde bizim o özel chestlerimize eşyalarımızı koyduğumuzda e, eşyalarımız tekrar ilk günkü haline dönecekler. Bir ses duydum ama sanki yaratık sesi gibi bir şey. Ha, siz mi çıkardınız bu sesleri? Gelin bakayım o zaman buraya. Seni keseyim. Ondan sonra seni de keseyim canım benim. Çünkü benim yatak yapmaya ihtiyacım var. Hatta evet, farklı farklı olmaz. Benim daha fazla koyuna ihtiyacım var. Daha var burada. Gel bakalım buraya. Seni şöyle bir, şöyle bir, şöyle bir keselim. Tamam. İki tane yünümüz oldu. Üçüncü beyazı da istiyorum. Nereden bulabilirim üçüncü koyunu? Bakalım, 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 bakalım. Koyun kardeş, neredesin? Gel buraya. Keseceğim seni. Neredesin? Neredesin? Aha bak. Ses geliyor. M, M, M ses geliyor ama nerede? Ya burada bir yerde bir koyun var o kesin. Bu arada gelmişken hemen şu baltamızı da kullanalım arkadaşlar. Evet, her şeyimi kullanmaya çalışıyorum farkındaysanız. Mesela atıyorum şu okumu, yayımı falan, neyse onu madende kullanırız.
Ee, heh, gel buraya gel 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 buraya. Şöyle seni de kestim. Çok güzel, yataklarımız da artık hazır sayılır arkadaşlar. O zaman şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir maden buluyoruz ve içine giriyoruz. Her şeyimizi köküne kadar, sonuna kadar kullanıyoruz, zorluyoruz. Haydi bakalım. Oo, bayağı acıkmışız. O yüzden yemeğimizi yiyoruz. Fakat buralarda maden yok gibime geliyor. O yüzden biraz aşağılara inmemiz lazım. Falan bak, ağacın tipe bak, görüyor musun bak? Bunda işte bize özel bir ağaç yani. Bu oha, uğursuz bir ağaçmış. Yağmur yağdırdı çünkü. Lanet olsun bu ağacı. Şöyle bakalım. Evet, burada bir maden bulduk. O zaman uğurluymuş. Tamam, pardon. Şimdi içeri girdik ve burada meşalemiz de var. Şöyle meşalemizi koyalım. Ee, evet, böyle saçma sapan bir maden olduğunu biliyordum. Evet. Neyse tamam, bu da olur. Şöyle girdim mesela, burada demirlerimi aldım abi. Evet, çok güzel, demirlerimi alıyorum, alıyorum, alıyorum ki evde yapmış olduğumuz chestler arkadaşlar benim elimde de var. Bakın şurada şu chestler bizim evdeki chestler. Bunların da yapımında bayağı bir demir e, kullanıyoruz. Yani şu an demiri görmemiş olabilirsiniz ama şöyle Anvil'de demirin kullanıldığını biliyorsunuz. Evet, Anvil yaparken bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bayağı bir demir gidiyor. üç çarpı dokuz, oradan yirmi yedi, buradan da otuz bir tane demir gidiyor. Neyse şimdi şuradaki demirleri de alalım o zaman arkadaşlar. Tamam, bizim hani büyük bir maden bulabileceğimiz e, kesin değil şu an. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Buradaki kömürlerimizi, demirlerimizi, her şeyimizi alacağız. Bunları bir güzel evimize götüreceğiz. Ondan sonra taşımız maşımız var mı bakalım, yeterli seviyede var. Tamam, kırk altı tane taş var. Süper. Ben şu kömürlerimi, demirlerimi, her şeyimi alayım ve bir an önce evime gideyim. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Yani hani benim yerinde çünkü ben her şeye rağmen gülebiliyorum. Her sıkıntıya rağmen e, yaşıyoruz. Siz de umarım iyisinizdir. Hani tüm kötülüklere rağmen, tüm zorluklara rağmen zaten biliyorsunuz başımızda bir virüs var. Umarım eğleniyorsunuzdur. Umarım işleriniz aksamıyordur. Umarım ailenizle, ailenizle mutlu geçiniyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar ben şuradan yukarı tekrar çıkmayayım. Bu taraftan çıkayım o zaman. Dur bakayım. Aynen, buradan çıkmak sanki daha kolay gibi. Yağmur da yağıyor zaten. Lanet olsun abi ya. Vallahi billahi lanet olsun. O zaman şey yapalım mı? Ee, biraz yaratıklarla savaşalım mı? Gelin bakayım lan buraya. Gelin lan buraya. Şurada bir yaratık gördüm. Neredesin? Heh. Evet. Yaratık, şurada bir iskelet mi var? Hop. Sen öldün şöyle. Gel bakayım sen buraya. Hadi at. Ha, ne oldu? Ne oldu? Oğlum oradan korunalım derken buradan yiyorduk az daha. Evet, çok güzel. Bunu da öldürdük. Kılıcımız, mılıcımız, kalkanımız, her şeyimiz arkadaşlar şu an kullanımda e, sunulmuş durumda. Biraz daha yaratık öldürmem lazım benim. Evet. Heh, gel buraya kırıp patla lan. Patla, aferin aslan parçası. Çok güzelsin. Baltayı bayağı kullanmak istiyorum. Evet, her şeyi... Enderman miydi o? Enderman miydi o? Bir Enderman sesi geldi sanki ama neyse. Şurada bir örümcek kardeşim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi. Evet, çok güzel. Bir şey bana ateş etti ama. Oo, evet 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 evet. Gel bakalım buraya gel. Hemen şu chat. Domuz kardeşler ne yapıyor? Hop, sakin. Şunun içine bakalım. Evet, buradan bayağı arkadaşlar. Gold Nugget, Fire Resistance. Dur bir dakika. Benim arkamdaki insan ateş etme. Bir ateş etmeyin be insan evlatları. Bir, bir ateş etmeyin be. Ha?
Bir ateş etmeyin, namussuz musunuz be? Bir bekleyin be. Şurada bir şey bulmuşuz yani. Allah Allah. kırk yılın başı buluyoruz. Hop. Çok güzel. Bence şu an setimiz Setimiz de ne sağlammış lan böyle. Kullan kullan bitmiyor yemin ediyorum. Oo, ağlayan obsidyen ne haber? Şimdi abi ben biraz acıkmışım. Evet. Biraz yemek yesem çok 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 iyi olabilir. O yüzden biraz yemek yedim. Şimdi şu e, bow'umu hiç kullanmadım. Bow da kullanmak istiyorum. Gel bakayım Creeper kardeşler. Şimdi ben size şöyle bow'umu kullanayım. Başarımla kazanıyoruz bu arada. Görmüş olduğunuz gibi. Hop. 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 Tamam çok. Zıp. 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 Tamam. Sıkıntılar geçti. Hop. Çok güzel. Creeper'ı da öldürdük orada. Tamam sen de öldün. Şunları da ben kesiyorum abi. Çünkü bu kılıcımın artık gücünün ben bitmesini istiyorum. Evet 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 evet. Evet evet evet. Çok güzel abi. Mükemmel. Şu ileride yine iskelet kardeşimiz var. Gel bakayım buraya. Tamam çok güzel abi. Hop sakin. İki tane. Sakin olun. Tamamdır ya. Evet vallahi güzel şu an. Eve artık dönebiliriz bence. Bence o zaman bir şey yapalım. Şuradan atlayalım abi. Hop ölmedik tabii ki. O zaman şöyle yapalım. Slash kill yazalım, ölelim. <laughs> En mantıklısı bu oldu arkadaşlar. Neyse şimdi evimize tekrar geldik. Her şeyden önce şunları bir boşaltalım elimizden bence. Evet şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım. Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım ve buraya bir crafting table koyalım. Şimdi arkadaşlar buradan kendimize hemen sandık yapmak istiyorum. Normal sandık tabii ki. Bizim bu sandıklarımızın haricinde arkadaşlar normal hani fazlalıklarımızı koyacağımız bir sandık yapalım buraya ve her şeyi ama her şeyi şuraya bir fırlatalım. Elimizde sadece arkadaşlar ee, sayılı şeylerimiz kalsın istiyorum. Tamam. Bunlar kalsın elimizde. Şimdi mesela biz ee, çıktığımızda, bu zorlu yolculuğa çıktığımızda elimizde arkadaşlar bunlar vardı. Tamamen bunları kullanıyorduk ve e, bu arkadaşlar bize, hatta şu kalkanı da arkadaşlar şöyle atalım. Bu arkadaşlar bize bu yolda yardımcı oldu. Hatta setlerimiz de yardımcı oldu ve bakın kullanımları burada düştü. Şimdi bayağı hasarlar aldık. Bayağı badireli yollardan geçtik falan fişman arkadaşlar ve en sonunda buradayız. Şimdi bizim buradaki üç chest'imiz ne işe yarayacak? Bu üç sandığımızın arasında en basit olanı bu arkadaşlar. Yani bu arkadaşı yapmadan önce zaten bunlara sahip olamıyorsunuz. Yine aralarında bir birbirlerini yapma mantığı var. Bu ilk önce bunu yapmamız gerekiyor ve bunu yapmak için de arkadaşlar zaten başlarda göstermiştim. E, anvil'e ihtiyacımız var ve bunun için işte otuz bir tane falan demir harcıyoruz. Etrafına da böyle tahtaları koyduğumuzda bir basic repair chest yapıyoruz. Evet, bunu arkadaşlar buraya koyuyoruz ve içini açtığımızda sadece bir adet slotun <laughs> olduğunu görüyoruz ama bu gözünüzü korkutmasın. Çünkü arkadaşlar bu e, normal chestlerimizden yine de çok çok daha üstün. Yani bir tane slotu olduğu halde nasıl üstün diyecek olursanız e, şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Mesela ben bu kılıcımı kullandım ya, bak hafif şöyle kullanımı gitmiş ya, bunu ben buraya koyuyorum ve arkadaşlar bu yavaş yavaş bunu repairliyor.
Yani arkadaşlar bu chest'im bunu tekrar kullanımına döndürüyor. Yani nasıl söyleyeyim, bakın şuradaki kullanımı iyi bakın, tamam mı? Bu full olacak. Yani hiçbir şekilde kullanılmamış hale gelecek. Ha bir de arkadaşlar bu chestimizde her on saniyede bir e, ilerliyor. Yani on saniye geçtikten sonra bir bir ilerliyor ve en sonunda işte bunu repairliyor. E, bu ikinci chestimize geçtiğimizde ilk önce bir yapılışını göstereyim. Bakın birinci chest'i koyuyorsunuz ve ikinci chest'i e, oluşturmak için yanına Ender Pearl koyuyorsunuz birinci chest'in ve karşınızda Advanced Repair Chest oluyor. Bunu da arkadaşlar e, içini açtığımda görmüş olduğunuz gibi üç, altı, dokuz tane e, slotu var. Biraz daha fazla, hatta bayağı bir fazla birinciye göre, yaklaşık dokuz kat ve gerçekten birinciye göre çok hızlı arkadaşlar. Yani birincisi on saniyede bir bunu ilerletiyor. Fakat ikincisi, yani bu dokuz slotluk chest'imiz her beş saniyede bir ilerletiyor. Yani tam olarak iki kat daha hızlı diğerinden. Buna da mesela kazmamızı ve e, baltamızı mı koysak, neyimizi koysak, yani baltamızı koyalım arkadaşlar buna da. Bunlar her beş saniyede bir yenilenecek, böyle ufak ufak yenileyecek ve en sonunda süper bir vaziyete getirecek. İlk baştaki haline getirecek. Hiç kullanılmamış hale gelecekler. Ve arkadaşlar son repair chest'imiz. Bu gerçekten bomba bir şey. Bunun içini açıyorum. Evet. Bunda toplam on sekiz tane slot var. Gerçekten hani bir elinizdeki eşyaları koyarsınız, setinizi, metinizi, her şeyinizi buna koyarsınız ve yenilersiniz arkadaşlar. Bayağı bir yer var. Hatta yani arkadaşlarınızın setlerini bile buraya koyup e, sığdırabilirsiniz. İsmi de Ultimate Repair Chest. Hemen yapılışını şöyle ben göstereyim. İkinci yaptığımız chest'imizi koyuyoruz ve yanına arkadaşlar Nether Star koyduğumuzda üçüncü chest'imizi elde ediyoruz. Yani Ultimate Repair Chest. En güzel, en lüks olan chest'imiz arkadaşlar. Bunun da içine ben setlerimi atmak istiyorum. Evet bakalım. Setlerimin çok emin değilim yenilenip yenilenmediğinden, fakat göreceğiz, bakacağız. Her iki saniyede bir yeniliyor. Yani daha deminki beş saniyeydi. E, bu ise iki saniyede bir yeniliyor. Gerçekten süper bir özellik ve on sekiz tane slot olması da ayrı bir avantaj. Tüm bunlar olurken arkadaşlar ben de şuraya bir çukur kazmak istiyorum. Çünkü bu çukuru kazıp buraya bir havuz e, doldurma fikrim var. Yani bunu da nasıl yapacağım biliyor musunuz? Şöyle yapacağım. Şurayı açacağım. Evet, bunun içi dolacak, tamam mı? Hani denizden su çekiyormuşuz gibi de işte hani. Yani işte öyle bir şey. Yani arkadaşlar amacım sadece aslında şu küreyi kullanmaktı. Bu küreyi kaç kere kullandım ben şimdi? yedi kere kullandım. Şimdi arkadaşlar bakalım. Oo evet. Bakın setlerimiz bayağı bir yenilenmiş. Bunların hepsi kullanılmıştı. Şunlar da büyük ihtimal birazdan e, sıfır hale gelecekler. Şuraya bakalım gelişme var mı? Var tabii ki. Kazmamızın boşluğu vardı. Kazmamız tekrar eski haline gelmiş. Baltamız zaten böyleydi. O da birazdan herhalde sıfır olur. Hani hiç kullanılmamış olur. Buraya bakalım. Evet, kılıcımız da neredeyse sıfıra doğru geliyor. Yani sıfıra doğru derken arkadaşlar hani hiç kullanılmamış hale doğru demek istiyorum. Ee, şurayı açıp ben küreğimi koymak istiyorum. Bakalım ne kadar hızlı. Çünkü yedi tane ben kullandım bunu. Yani yedi kere kullandım. Ve şimdi buraya koyacağım. Her iki saniyede bir yapıyorsa on dört saniyede falan düzeltmesi gerekecek bunu. Bakalım olacak mı gerçekten. Ha, ama şöyle bir şey olabilir mi? Acaba sırasıyla yapıyor falan gibi.
Olabilir. Yani acaba sırasıyla mı düzeltiyor? İlk önce buradan başlayıp buraya do- buraya doğru mu düzeltiyor? Çünkü açıklamasında, wikisinde bak bu mesela oldu. Bir on beş saniye daha sayacağım, bir dakika. Aa evet, gerçekten arkadaşlar böyleymiş. Tamam, ben şu an daha iyi anladım ve size de bunu göstermiş olayım. Hani hepsini bir anda yapamıyor maalesef. Ee, şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Hepsinde ortak özellik bu. En lüksünde bile böyle, yani en yükseğinde bile böyle. Mesela e, şurada ilk başta ne varsa ilk önce onu yapıyor. Daha sonra ikinciye geçiyor. Bu arada bunları biz bayağı kullandık arkadaşlar ve ortanca chest bunu bayağı hani geç yapacaktır. Hani çünkü ben bununla bayağı bir blok kazdım. Şöyle göstereyim burada. kırk yedi tane bir kere taş kazmışız sanırsam. Evet, kırk diyelim ona, belki creeper patlamaları falan. Ondan sonra demir kazmışız. Böyle altmış orada kullanmışız toplam. Yani neredeyse bir altmış dörtlük e, kazım yapmışız bununla. O yüzden böyle geç olması normal. E, bu hala olmadı. Bunu da anlamadım ama bu en kötü chest olduğu için arkadaşlar <laughs> bu da biraz zorlayacaktır bizi. Bunu bayağı, ooo, bayağı zorlayacak, pardon. Biz bayağı kestik çünkü. Yani nereden baksanız biz bunu elli kere falan kullanmışızdır kılıcı, değil mi? Aynen, rahat kullanmışızdır arkadaşlar. Ve elli kere kullanmak da zaten ne kadar oluyor biliyor musunuz? elli çarpı on diyeceğiz çünkü bu on saniyede bir yeniliyor. elli çarpı on beş yüz saniye yapar. beş yüz saniyede bayağı bir dakika yapar. Harbiden yani modumuzun eklemiş olduğu en güzel özellik bu chest. Bu chest'in yapımını zaten size şöyle göstermiştim. Evet, bayağı bir zor yapımı var zaten. Nether Star gerekiyor yapmak için. Bu chest'i yaptıktan sonra artık her şeyiniz sınırsız olacak. Yani bir tane daha ne bileyim elmas kazma yapmanıza, bir tane daha elmas kılıç yapmanıza falan hiç gerek kalmayacak. Bu arada e, kalkanımızda falan işe yarıyor mu? Bakalım bir. Yani kalkanımızı, ondan sonra yayımızı falan yeniliyor mu yani? Bunu çok merak ediyorum ben şimdi. Bakalım bir. Hatta şöyle yapalım abi. Bekle. E, şunu tekrar bir tane daha şuraya koyalım ve bunun içine yayımızı koyalım. Bakalım yayımızı da e, yeniliyor mu? Ah, kalkanımızı yeniliyor. Süper. Süper ötesi. Gerçekten arkadaşlar kalkanımızı da yenilemesi çok güzel bir özellik olmuş. Evet, bu da oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunun da boşluğu vardı ve şu an tamamına dayanmış durumda. Buna bakalım. Evet, yayımız da aynı şekilde arkadaşlar tamamına dayanmaya geliyor yavaş yavaş. Hani her şeyimizi e, yenileyebiliyoruz. Yani ne kullanırsak kullanalım her şeyi buraya atıp yenileyebiliyoruz. Peki şöyle bir şey yapsam. Senin içine şunları atsam. Ha? Nasıl olur? Mavi ekran verir misin? Evet, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Modun linkini aşağıya bırakacağım. İsteyen indirip oynayabilir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.